Efendim, Mersin Toroslarında yılın bu zamanı Oğul Balı dönemi. Arıcıların göz bebeği bu bal şifa kaynağı olarak da biliniyor.
Bu bizim Mersin Toroslarında yörükler özellikle oğul balını kendine saklar.
Tadı güzel, şifası bol ama miktarı az. Öyle ki üreticiler satmaya bile kıyamıyor.
Çünkü çok şifalı olduğuna inanırlar. Genç arılar ürettiği için enzim değeri çok yüksek oluyor oğul balının ve biraz da lezzetli oluyor.
Yüzyıllardır en değerli ballar arasında yer alan oğul balı Anadolu'da üretiliyor. Dünyanın dört bir tarafına Türk arıcılar tarafından ulaştırılıyor. Az miktarda üretilen oğul balı en çok tercih edilen ballar arasında yerini alıyor.
Bir arı kolonisinin üremesi oğul arı yöntemiyle oluyor. Genç arılar bir kraliçe arıyla kovandan ayrılıyor mevcut koloniden. Yeni bir koloni kuruyor. Kurmuş oldukları bu koloninin üretmiş olduğu ilk yıl üretmiş olduğu bu bala oğul balı deniliyor.
Üretimi az olduğu için değeri de çok biliniyor.
Çok kısıtlı bir ürün. O yüzden biraz fiyatı yüksek olabiliyor. Ama zaten kaşık kaşık yemeye gerek yok. Günlük bir tatlı kaşığı tüketmeniz yeterli.